Evet, bu videoda Erich Fromm'un Freud eleştirisini inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Erich Fromm Freud'u kısmi olarak diğer kitaplarında da böyle birkaç cümleyle eleştirse bile genellikle Erich Fromm'un eleştirisi şöyle değerlendirilmiş. İşte sadık muhalif olduğu söylenmiş. Bununla alakalı bu sadık muhalif etiketini Erich Fromm hak ediyor mu? Bunu videonun sonunda küçük bir değerlendirmesini yapabiliriz. Ama başında da söyleyeyim, Erich Fromm'un eleştirileri bence çok yetersiz, yani yetersiz kaldı bana göre ve şimdi incelemeye geçelim. Erich Fromm şöyle bir başlık atmış sayfa 13'te, her yeni teori hatalı olmak zorundadır diye. İşte yaratıcı düşünce her zaman için eleştirel bir özellik taşır. Burada bilimsel metottan falan bahsetmiş ama buradaki psikanalize gelen eleştiriler psikanalizin kısmi konularda hatalı olmasından değil, yani bilimsel bir teorinin bilimsel olmadığıyla alakalı eleştiriler kendilerine yöneltilmesi ile alakalı bir şey. Burada çok da manipüle etmeye gerek yok. Yani her teori eleştiriliyor zaten. O zaman psikanalize eleştiriler normal. Yok, hayır. Burada eleştiri sahte bilim mi diye bir eleştiri geliyor. Yoksa yani işte detayın detayı bir meselede, şöyle küçük bir meseledeki bilgi artık şu an kullanılmıyor gibi böyle daha geniş olan bir açıklayıcı teoriye bir geçiş söz konusu değil yani. Burada psikanalizin zan altında bırakıldığı şey sahte bilim olmakla itham edilmek. Yani Erich Fromm'un buradaki baştaki savunması çok güçsüz. Her toplumda yalnızca belirli ideal, kavram ve deneylere izin veren kendine özgü bir toplumsal süzgeç bulunur demiş. Burada işte Erich Fromm psikanalize yeni bir revizyonla alakalı bir kitabı vardı ve burada da toplumsal süreçleri aslında psikanalize entegre etmeye çalışıyordu. Aslında bu tarihsel olarak bir okuma yapıldığında Erich Fromm'un bunu yapmasıyla davranışçıların daha böyle zirve dönemlerini yaşaması arasındaki korelasyon göze çarpacaktır ve Erich Fromm'un bunlardan etkilenmemesi mümkün değil. Yani buradaki dönem fikrinden etkilenip ve dönem fikrini psikanalize entegre etmeye çalışması kaçınılmaz bir sonuç. Burada şöyle bir başlık atmış, Freud'un hatalarının kökenleri demiş. Bunlardan birincisi özellikle Almanya'da yaygınlaşmış olan burjuva materyalizmi teorisidir demiş. Freud'un hocaları, bunlardan en önemlisi olan von Bürke de bu burjuva materyalizmin temsilcileriydiler. Bu nedenle Freud bu düşünce akımının etkisinde fazla kalmıştı. Böyle bir etki altında bulunması nedeniyle de insanda fizyolojik bir kaynağı olmayan etkili ruhsal güçlerin bulunabileceğini bir türlü kavrayamıyordu.
Burada böyle bir şey söylemiş. Aslında burada bilinç dışı çok fazla yani meta olarak görülmüyor mu? Yani meta fizik olarak görülmüyor mu? Daha fiziğin ötesi olarak görülmüyor mu? Bu tartışılması gerekiyor. Yani Freud gizli güçleri toplumdan tamamen bireyden reddedip tamamıyla bir biyolojik determinist bir görüşüm vardı. Bu tartışılması gerekiyor çünkü Freud aslında içgüdüleri kabul eden birisi. Yani içgüdüleri o işte haz istencini ya da buradaki mesela ölüm içgüdüsü ya da mesela id dediğimiz şey, yani buradaki daha böyle bedenen fizyolojik ihtiyaçları kapsayan idin kişiliğin bir parçası olarak görmesi falan. Buradaki aslında gizil güçlerden çok uzak şeyler değil. Bilinç dışından bahsetmek çok uzak şeyler değil. Burada aslında biyolojik determinizm eleştirisi yapılabilir Freud'a. Ama çok şey olduğunu düşünmüyorum. Yani buradaki eleştirinin, yani biyolojik determinizm olması hasebiyle bir eleştiri çok bence mantıklı değil. Çünkü bilinç dışına yapılan atıflar da çok şey bir şey değil yani. Fizik ve metafizik arasındaki bağlantıdan çok kopuk bir şey değil. Bunu ileride tekrardan değineceğiz. Şöyle demiş, Freud psişe üzerindeki hormonal etkilerin konusunda pek az şey bilindiği bir dönemde fizyolojik ve psikolojik ilişkinin en belirgin olduğu bir olayı gözlemlemişti. Burada cinselliği demiş. Burada cinsellikle alakalı çalışmalar yapılıyor muydu? Yani bu daha öncesinden bununla alakalı çalışmalar yapılıyor muydu? Buna cevabımız evet olacak ve hatta şöyle bir şey var. Çocuk cinselliği ile alakalı, Oedipus kompleksinin olabileceği ile alakalı dönemde çalışmalar yapılıyor. Şimdi bunu göstereceğim. Evet, burada çocuk cinselliği ile alakalı birkaç kısım okuyacağım. Okuyacağımız kitap Modern Psikoloji Tarihi. Sayfa 579'da şöyle demiş. Freud'un cinsellik temelli teorisinden önceki yıllarda cinsel patolojiler, çocukluk cinselliği ve cinsel güdülerin sindirilmesi ve bunun zihinsel ve fiziksel sağlığa zararları hakkında çok sayıda araştırma yayımlanmıştı. 1845 yılında Alman doktor Adolf Patze, cinsellik içgüdüsünün 3 yaşındaki bir çocukta dahi mevcut olduğunu iddia etti. Öyle söylemiş. Hatta 1886 yılında Krafft-Ebing'in sansasyonel kitabı Cinsel Psikopatoloji yayımlandı demiş. 1897 yılında Viyanalı doktor Albert Moll, çocukluk cinselliği ve çocuğun karşı cinsten olan ebeveynine duyduğu sevgi hakkında yazılar yazarak Oedipus kompleks kavramının adeta habercisi oldu demiş.
Bu konu böyle. Erich Fromm şöyle demiş: İnsanlığın bir bölümünün diğer yarısına oranla biyolojik, anatomik ve psikik açıdan üstün olduğu düşüncesi erkeksi ve şovmen bir tavrın ürünüdür demiş. Burada işte aslında Freud'daki bu düşünce var mıydı? Evet vardı yani bu düşünce. Freud gayet tabii erkeğin üstün olduğunu, kadının eksik bir organla meydana geldiğini dünyaya, böyle bir düşüncesi vardı Freud'un. Ve bu düşünce de bir aşağılık kompleksi oluşturuyordu. Hatta Karen Horney ayrıldığında ne yapmıştı? Karen Horney ayrıldı ve hayır kadınların böyle bir kompleksi yok, erkeklerin rahim kıskançlığı var diyerek daha reaksiyoner bir feminist bir atılımla böyle karşı çıkmıştı aslında psikanalizin o ana ekole. Şöyle demiş, Freud'a göre kadın doğası gereği narsist, yani yalnızca kendini seven, bu nedenle de asla sevme yeteneği olmayan ve cinsel açıdan bir soğuk bir varlıktır demiş. Freud'un kadınlar hakkındaki bu görüşlerinin bir erkek propagandasından başka bir şey olmadığı açıktır demiş. Evet, bu ya, dönem fikri açısından ele alınabileceği için çok tarihsel bir felsefi bir fikir olarak ele alıyorum ve burada bunlara cevap vermek gerekiyor mu? Kadınların böyle bir kompleksi var mı? Bu evrensel bir şey mi? Diğer kişilerde oldu mu? Bununla alakalı verimiz bizim kuvvetli mi? Bununla alakalı psikanaliz zaten baştan bir metodu olarak en azından bir sınıfta kalıyor. Çünkü buradaki bizim bilimsel metodu, psikanalizin veri toplama metotlarını çok ciddi eleştiriler gelmişti. Bunlardan bahsetmiştik. Bu eleştirilerden dolayı da verileri güvenilmez kabul edilebilir psikanalizin. Yani bunlara cevap vermekle falan uğraşmaya gerek yok. Şöyle demiş, ele geçirmenin bir kanıtı olan ilk cinsel birleşmeden sonra ise kadın çocuk doğurma ve çalışkan bir ev kadını olma görevini üstlenir. Böylece bir av nesnesinden kişiliksiz bir insan haline dönüşürdü demiş. Burada işte sahip olmadan Erich Fromm biraz daha sahip olmaya çevirmiş buradaki olayı. İşte kadın artık sahip olunan bir nesne tarzında bir şey demiş. Sevgi nesnelerinden söz etmek olmak kavramını parantez dışına alan bir sahibi olmak durumunu doğurur demiş. Üçüncü bölüme geçtik. Bilimsel gerçek sorunun diye bir başlık atmış. Freud teorisinin bilimsel olmadığını iddia etmek özellikle akademik psikolojik uzmanlar arasında moda olmuştur. Böyle bir tavır takınmak aslında bilimsel yöntemden ne anlaşıldığına bağlı olan bir şeydir. Bu göreceli bir şey değil. Yani Erich Fromm'un burada çok ortaya oynaması, yani sadık muhalif aslında o etiketi hak ettiğini gösteren bir şey olabilir aslında, bir veri olabilir bizim için. Çünkü sürekli böyle yapıyor aslında Erich Fromm. Yani bir kesim var ve Freud eleştiriliyor. Ya Freud aslında eleştiriliyor ama Freud büyük adamdı diyor. Yani böyle bir çıkarım var ve sürekli kitap boyunca bunu yapacak. Onun için benim en azından beklentilerimin çok altında kalan bir kitaptı diyebilirim.
Freud'a yönelik böyle itirazlar Freud hayattayken de vardı. Hatta işte Watson'ın bir sözü vardı. İşte Watson psikanalize büyücülük falan diyordu. İşte bununla böyle bir itirazı vardı. Ve davranışçılık aslında o dönemde şöyle bir iddia ile ortaya çıktı. Ve doğa bilimi gibi psikoloji yapacağız biz diyorlardı. Ve birçok şeyi kabul etmiyorlardı aslında. Birinci davranışçılardan bahsediyorum. Sonra katmanlı olarak bu değişti tabii ki. Ve durum buyken davranışçılık gibi bir şey varken psikanalizin burada çok fazla barınamayacağı belli. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bilimsel veri olarak davranışçılık çok kuvvetli. Deneylerle, gözlemlerle ve veri bilimsel metodu kullanması açısından da davranışçılığın eli bu yüzden çok kuvvetli, ama çeşitli sorunları da var davranışçılığın ama şu anda konumuz davranışçılık değil. Buraya geçiyorum onun için. Şöyle bir şey demiş. Şimdi gerek doğa bilimleri gerekse ciddi sosyal bilimlerde gerçek bilimsel yöntemin hangi aşamalardan geçtiğini inceleyelim demiş. Bilim insanının çıkış noktası. Kendinden önce kurulmuş olan teorinin bilgisiyle araştırılmamış konuların çekiciliğinin birleştiği yerdir. Burada işte bir tuğla metafor kullanılabilir. Bir tuğla gibi herkes üstüne bir şey koyarak bir bina yapıyor ve bilimsel metot böyle gelişiyor. Erich Fromm buradan bahsetmiş. Olayları ayrıntılı bir titiz biçimde araştırmak nesnel olabilmenin ilk ve ön koşuludur demiş. Bilim insanı önceden tanıdığı teorileri ve kendi ayrıntılı bilgileriyle bir hipotez formüle eder demiş. Böyle. Ondan sonra şöyle bir pasaj daha var. Her insan bir diğerinden farklı olduğu için elde edilen verileri ve gözlemleri genelleştirmek ve tüm insanlık için geçerli saymak konusunda da dikkatli olmak gerekir. Her ne kadar bireylerin çeşitliliği ve farklılıkları içinde bazı genel eğilimler, ilkeler ve kanunlar bulunsa da yine de genelleştirme olayı yanıltıcı olabilir demiş. Burada genelleştirmeden bahsetmiş. Burada kullandığımız metot tümevarımsal bir metot ve tikelleri inceliyoruz ve tümevarımsal önermeler sunuyoruz. Burada tikelleri gözlemledikten sonra, yeterli tikelleri gözlemledikten sonra tümevarımsal önermeler sunarak buradaki gözlemlemediğimiz tikellerde de bu olayın olabileceğiyle alakalı bir çıkarım yaparız. Ama bu sosyal psikolojide yani büyük oranda tutsa bile şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Tüm tikelleri gözlemleyemiyoruz. İnsan çok komplike varlık, kendine özgü bir varlık. Büyük oranda çoğu insan aynı davransa bile yine de bizim önümüze koyulan verilerden farklı bir şekilde tikeller farklı davranıyor. Yani doğa bilimlerinin nispeten daha determine olarak görülen doğa bilimlerindeki o sıralı olaylardaki korelasyon gibi bir tutma burada olmuyor. Ama buradaki Erich Fromm'un bahsettiği buradaki sorun şu.
Erich Fromm burada aslında tikel probleminden bahsediyor. Yani tek bir tikel üzerinden biz tümevarımsal çıkarımsamalar yaparsak burada büyük oranda hata yaparız diyor. Çünkü buradaki insanların kendine özgülüğü, burada biricik olması insanın çok önemli. Burada mesela belki birkaç psikanalizin vaka örneklerinden bahsedilebilir. Yani bunların çoğu tikel olaylar üzerinde kalmıştır ve bunlar şeffaf değil diyerek geçebiliriz vaka örnekleri. Konusu böyle. Şöyle bir şey söylemiş. Freud onları kullanarak önceden kafasında kurduğu modele uygun sonuçlara varabiliyordu. Burada Küçük Hans vakasını anlatmış ve Erich Fromm böyle söylemiş. Burada işte aslında a priori bir şekilde bizim psikanalizin getirdiği materyalleri kabul ettiğimiz ve yaklaşacağımız bir sonraki tikelde de bunu uygulayacağımız gibi bir sorun karşımızda ve biz bunları aslında neden kabul ettik? Yani buradaki telkin neden o çocuğa yapıldı falan. Bunlar önemli problemler ve yeterince tikel gözlemledik mi? Bunlar aslında psikanalizin önündeki problemler ve hakeza bunların Freud'un hatırladığı kadar yazması çok şey değil. Şöyle bir şey söylemiş, bunları ince ince tüm ayrıntılarıyla not etmiş olması da övgüye değer demiş. Bu gereksiz bir övgü. Freud'la alakalı modern psikoloji tarihinde bunu göstermiştik. Burada diyordu ki işte Freud sürekli sona yazıyor ve şeffaf bir şekilde metin bizde yok. Bütün bir konuşma bizde yok. Ve Freud bunu yazarken metne telkin etmiş de olması gayet muhtemel diye bir itiraz getiriliyordu. Öyle. Şöyle bir şey demiş. Freud'un düşünce yöntemiyle hareket edildiğinde herhangi bir olayın göründüğü gibi olabileceğini, yani dışa yansıyan anlamının aynısını taşıyabileceğini, ancak bazen de görünen anlamın bir maske olup ardındaki gerçek anlamı gizlediğini fark etmek mümkün oluyordu. Burada işte rüyadaki sansürden bahsediyor. Freud da bahsediyor bundan. Ve burada neden sansür bu kadar? Sansürü neye göre belirleyeceğiz? Yani diyelim Freud'da bir örnek vardı. İşte adam bir rüya kitabındaydı. Bir 40 metre bir yerden mi ne düşüyordu. İşte ve düşünce işte 40 metre olduğunu falan biliyordu. İşte 40 metre şunu şunu temsil ediyordu falan. Neden böyle bir çıkarım yaptık? Yani neden böyle bir hastaya telkin yaptık? Yani buradaki ölçümüz ne? Burada bir aslında usul oturtmadığımızdan dolayı, yani rüyayı yorumlamanın bir metodu olması lazım burada. Neden mesela çok basit bir örnek vereyim. Neden mesela şemsiye erkek cinsel organını temsil eder? Neden başka bir şeyi temsil etmez? Neden bir silahı temsil etmez yani? Burada Burada benzetebileceğimiz yani sembolleri a priori olarak biz Freud'un dediği gibi kabul ettik zaten. Yani şöyle vaka örneklerine yaklaşırken şunu her zaman kafamızdan çıkartmamamız lazım. Vaka örneklerine yaklaşırken a priori bir şekilde Freud'un dediklerini kabul ettik zaten. Ama bunları da zaten yine vaka örnekleriyle bildik ya da otoanalizle bildik. Otoanalizle bildiysek, otoanalizle bildik ya da otoanalizle bildiysek zaten bu tikel probleminden başka bir şey değil ve bu bilim olmaz. Burada bir kontrol grubu yok, bizim gözlemlediğimiz belli tikeller grubu yok. Burada çok ciddi hatalar var ve Erich Fromm bunlardan geçiyor. Veya bir erkek diğer bir erkeğin kravatının rengini övecek olsa bu bilinçsiz homoseksüelliğin göstergesi sayılacaktır demiş. Buradaki sorun bu yöntemle homoseksüelliğin kanıtlanmasının mümkün olmayışıdır. Burada aslında yanlışlanamazlıkla alakalı biraz da Erich Fromm bir şeylerden bahsetmiş. Çünkü itiraz ediyor. Yok ben kravatı beğendim ama böyle bir şeyim yok benim falan dese bastırıyorsun dediğinde ki karşıdaki kişi cevap veremiyor ve yine haklı bulunuyor kendileri. Şöyle bir başlık atmış. Freud içimizde farkına varamadığımız eğilimlerin ve düşüncelerin olduğunu ilk fark eden kişi değildir demiş. Burada bilinç dışının kaşfı olmadığını Freud'un, Spinoza'nın olduğunu sürekli bir atıf var Erich Fromm'da. Bu bugünlerde özellikle çok fazla işte bilinç dışının kaşifi, bilinçaltının kaşifi gibi Freud çok fazla sunuluyor. Ama bunlar çok mantıklı iddialar değil. Bununla alakalı yine modern psikoloji tarihine bakabilirsiniz. Burada ta Platon'a kadar gidebilir. Özellikle Leibniz'deki monadoloji, monadların bilinç dışıyla bağlantılı olduğuyla alakalı şeyler var. Ondan sonra Spinoza'da olduğu söyleniyor. Bunun gibi şeyler. Bununla alakalı Freud eleştirisi videomuza da bakabilirsiniz. Şöyle bir şey söylemiş. Az önce de söylediğimiz gibi Freud zamanının materyalist görüşünün etkisi altındaydı. Yaptığı çalışmalar ile yalnızca psikik ve fizyolojik kökenli olanların değil, içinde yaşadığı toplum tarafından bastırılan şeylerin içeriklerini de bulduğuna inanıyordu demiş. Burada şöyle bir şey var. Rüyada da buna benzer bir şey var. Rüyayı yorumu neden mesela rüya bir anlama gelsin ki? Yani neden sembol olsun rüyada? Bu da aslında bir a priori kabuldür. Freud'un bunu yapması aslında mekanik evren görüşünden kaynaklanıyor. Mekanik evren görüşünde de şöyle bir evren bir makine gibi ve her makinede olduğu gibi bir aletin işlevi var. Buradaki rüyaların işlevinde buradaki bastırmalar olabileceğini, işte bilinçaltından bize materyaller sunduğuyla alakalı Freud'un bir görüşü var.
Burada şöyle demiş, ona göre her nevrozun temelinde çözümlenmemiş bir Oedipus kompleksi yatar demiş. Oedipus kompleksinden de ilk bahsedenin Freud olmadığını, bunu işte Albert Moldova'da falan olduğunu biraz önce göstermiştik. Burada Oedipus kompleksini anlatmış ama buradaki Oedipus kompleksindeki şey de yani Freud'un otoanalizi ve hastaya yapılan telkinlerden beri bir şey değil. Bunu hızlıca geçeceğim bundan dolayı. Oedipus kompleksine girmeyeceğim. Belki sonraki bir videoda anlatabiliriz. Freud'un yanıldığı ve varsayımları yüzünden de yanılmak zorunda olduğu nokta anneye olan bağlılığın cinsel yönde olduğu inancıydı demiş. Burada bağlılık toplumsal süreçlerle de bağlantılı olabileceğini ya da buradaki, yani burada şöyle bir şey var. Buradaki başka faktörler tarafından da belirlenebilir anne ile arasındaki bağ. Yani buradaki biyolojik olarak baktığımızda annelik içgüdüsü olarak söylenebilir. Sosyal olarak baktığımızda bizim annelik görevi, annelik etiketi gibi anneye verilen değer üzerinden bir atıf yapılabilir. Ondan sonra psikolojik olarak baktığımızda çocuğun işte o bağlanma ihtiyacı, çocukluk dönemlerindeki, erken çocukluk dönemlerindeki bir anneye olan ihtiyacı üzerine konuşulabilir diyelim. Birçok faktör olabilir. Freud'un bunu cinselliğe indirgediğinden bahsediyor ve bu konuda Erich Fromm eleştiriyor. Burada şöyle bir itirazda gelinmiş. Oedipus yanlışlıkla annesiyle evlenen biri. Ama Freud'a göre çocuk anneye karşı bir arzu duyuyor. Burada bir çelişki olduğunu fark etmiş Erich Fromm. Bizde mitoloji bize Oedipus'un Jocasta'ya ilgi duyduğunu veya aşık olduğunu söylemiyor ki demiş. Burada evet böyle bir şey var. Freud'un yine çok keyfi davrandığını, yani oradaki mitolojiyi alıp kendine otoanaliz yapıp aslında kendine uyan bir teori bütün insanlara genellediğini burada da görebiliyoruz. Sonra geçiyorum. Kalalım. Diğer videoda aktarımdan bahsedeceğiz. Sayfa 63'teyiz. İzlediğiniz için teşekkürler.